Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir ön satış projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, projemizin ismi Pepe Heimer. Anlayacağınız üzere ismini Pepe projesinden alıyor arkadaşlar. Slogan olarak internetin en karanlık köşelerinde mimlerin hüküm sürdüğü bir yerde Pepe Heimer zincir reaksiyonunu buldu. Tüm blok zinciri kusurlarını sona erdirmek için tasarlanmış bir Layer 2 blok zinciridir şeklinde kendilerinden bahsediyorlar ve 3 ana başlıkta kendilerini şöyle özetliyorlar. Arkadaşlar, sıfır ücret, en küçük kurbanın bile rollups yardımıyla katılmasına izin verir. Atomic HeimerFi tüm piyasa koşullarında otomatik olarak getiri sağlar. Gem Fusion, PEHEM token sahiplerinin tek dokunuşla gizli mücevherleri bulmasına yardımcı olur şeklinde kendilerinden bahsetmişler. Sağ bölümde ön satışın yakında sonlanacağını söylemişler. 7 günlük bir sayaç da burada bulunuyor. Dilerseniz Ethereum, dilerseniz Arbitrum, dilerseniz Binance Smart Chain ağıyla alım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle cüzdan bağla kısmından bir cüzdan bağlamanız gerekiyor. Daha sonrasında ne kadar alım yapmak istediğinizi buraya giriyorsunuz ve karşılığında alacağınız PEHEM tokenları görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada token denetimi sekmesine tıkladığımızda bizleri SolidProof'un web sitesine yönlendiriyor. Burada arkadaşlar kontratı inceleyebilirsiniz. Herhangi bir risk varsa buradan kontrol edebilirsiniz. Ve burada da bir davet et butonu bulunuyor. Tıkladığımızda bizlere bir referans linki verecek. Tabi cüzdanınızı bağladığınızda ref kısmının sonu da dolu olacak arkadaşlar. Bu da arkadaşlarınız her ön satışa katıldığında %10 bir pay kazanıyorsunuz. Projeyi inceleyip ön satışa katılmak isteyenler olursa videonun açıklama kısmında benim referans linkimi de kullanabilirsiniz. Bu bölümde MEXC, LBank, HTX, Uniswap ve Bitmart gibi borsalarda listelenmeyi hedeflediklerini söylüyorlar. Bu bölümde kendileri hakkında bir yazı yayınlamışlar ve bir alt kısımda blok zincirin ekosisteminden bahsedilmiş. 5 ana başlıkta ekosistemi şöyle özetleyebiliriz. DEX, köprü, rollups, stake etme ve Atomic HeimerFi arkadaşlar. Bu Atomic HeimerFi'da yapay zeka yardımıyla sürekli izleme olmadan getiri elde edebileceğiniz bir sistem. Burada da arkadaşlar köprüleme yapabileceğiniz bir projelerinin olduğunu söylüyorlar. Pepe Heimer Köprüsü projesi de yakında duyurulacak. Atomic HeimerFi kısmında ise arkadaşlar az önce de bahsetmiştim. Yapay zeka destekli getiri optimizasyonu. Bunu da şu şekilde açıklıyorlar. Yapay zeka ile yeniden dengeleme, zamanı verimli kullanma ve bonus olarak PEHEM token kazanma. Bunun detaylı bilgilerini de tokenomic ve white paper'larında görebileceğimizi eklemişler. Burada ilk listeleme duyurusunun geldiğini bize söylüyorlar arkadaşlar. İkinci ve üçüncü listeleme duyuruları da gelecek. İlk listeleme duyurularında MEXC, Uniswap, HTX, Elbank ve Bitmart gibi borsalar bulunmakta. Peki insanlar Pepe Heimer hakkında ne düşünüyor şeklinde bir bölüm eklemişler ve buraya kendileri hakkında paylaşılan tweetleri ve YouTube videolarını burada paylaşmışlar. Bu bölümde de nasıl satın alabilirsiniz sorusuna yanıt vermişler. Ben zaten videonun başında size bunu anlatmıştım. Ve burada tokenomiklerine ulaşım sağlayabiliriz. Ön satış için arzın %40'ı ayrılmış durumda. %10 pazarlama, %12 likidite, %33 staking ve topluluk, %5 de Layer 2 envanteri için ayrılmış durumda arkadaşlar. Staking için de özetlemem gerekirse satın almış olduğunuz Pepe Heimer tokenları bu bölümden stake edebiliyorsunuz ve yıllık %51'e varan APY değerleri bulunuyor. Stake ettikten sonra burada ödülleri talep et deyip tokenları cüzdanınıza da çekebilirsiniz. Bu bölümde yol haritalarından bahsetmişler arkadaşlar. 4 aşamadan oluşan bir yol haritaları ve sağ tarafta Binance'te listelenmek şeklinde bir soru işareti de koymuşlar. Gelir mi bilemem. Web sitelerinin en son kısmına da sıkça sorulan soruları eklemişler arkadaşlar. Sizin de aklınıza takılanlar varsa yorumlar kısmında bizlere sorabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce projenin Twitter hesabını da incelediğimizde arkadaşlar burada kendileriyle alakalı birçok duyuruyu ve bilgiyi paylaşıyorlar. Sizler de kendilerini takip ederek bu bilgilere önden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere bazı listeleme haberlerinin tweetlerini göstermek istiyorum. Burada Bitmart listelemesinin haberini paylaşmışlar. Burada Uniswap'ta listeleneceğinin haberini paylaşmışlar. Burada da %200'lük bir bonusun şu an olduğunu paylaşmışlar. Bu %200'lük bonusu da almak için bu kodu girin bölümüne Heimer 200 yazıp uygula demeniz yeterli arkadaşlar. Bu kodu uyguladığınızda yapmış olduğunuz alımlardan %200 daha bonus kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Pepe Heimer projesini anlattım. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini sizlere tekrardan hatırlatmak isterim. Bu tarz içeriklerin devamı için bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.